Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün yine şöyle 5 renk kullanacağım. Harika bir model yapacağım. Pembe, limon sarısı, şöyle mor, beyaz ve yeşili kullanarak şahane bir model yapacağım. Modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Varsa değerli yorumlarınızı ve önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şöyle her zaman olduğu gibi yine bir ön hazırlık yaptım. Şöyle ara modelimizi şöyle pırpırlı zürafalardan yapacağım. Yaptım ara modeli. Evet arkadaşlar, böyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane şöyle pırpırlı fil dişi yaptım. Arkadaşlar videomun sonunda fiyat bilgisi de veriyorum bildiğiniz üzere. Tekrar geri dönüyorum ve içinde bir tane pırpır yapıyorum. Ara modelimiz bu şekil arkadaşlar. Bunu göstermek istedim size. Şimdi 5 tane zürafa yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane atlıyorum arkadaşlar zürafayı. İkinci zürafanın üstüne içine şöyle bir yuva yapıyorum. Ve şöyle tekrar zürafamın içine geri gelirken arkadaşlar bunu yapmak istiyorum. Bilmiyorum. Şöyle şu zürafanın içine atmak istiyorum. Böylece modelimiz kaymamış oluyor. Bazen içine geri gelince kayma olabiliyor. Ve tekrar içine, yuvamın içine giriyorum.
Yuvamın içine girip burada bir pırpır yapıyorum. Hemen pırpırımın tepesine çıkıp tekrar içine bir tane pırpır daha yapıyorum arkadaşlar. Ve tekrar aşağı yuvamın içine iniyorum. Ve tekrar tepe. Ve tekrar tepede bir tane pırpır yapıyorum aynı şekilde. Ve tekrar aşağı iniyorum. Şöyle pırpırlı sinek kanatları yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşıp da bana destek olabilirsiniz. Ve Instagram'dan da takip etmek isterseniz Ayşe'nin El İşi Dünyası 2 tane ile bitiyor. Ve linkini zaten açıklama kısmında paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan da bana destek olabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ve 5. pırpırımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi arkadaşlar bunu şöyle en sona bakın, böyle ipimi en sona getiriyorum. Başa mı sona mı artık siz karar verin. Yuvamın sonuna dem istediğim.
getiriyorum ve içine yine burada da bir tane pırpır yapıyorum. Aynı şekilde bu tarafta aynı modelimi bu tarafta yapacağım. Böyle geleceğim ki benim yapraklar aynı yöne baksın diyerekten. Ve bu şekil bunu da devam edeceğim. Bunu bu şekil aynı şekil işlemleri burada da uygulayacağım. Ben bunu yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu sinek kanadımı da yaptım. Arkadaşlar şurada bir hata yapmışım galiba. Buraya inerken direktmen şunu yaparken bitirirken şuraya ipimi atmışım. Önce şuraya düğümümüzü atalım, sonra buraya atalım. Ben burada bir hata yapmışım. Onu da size söylemek istedim. Kusura bakmayın. Heyecan oluyor. Ve arkadaşlar ipim buradayken şöyle şu dibe veya da şuraya içine tekrar atalım. İpimi arkadan iğnenin üstüne atıyorum ve burada düğüm atıyorum. İpimi şöyle arkadan öne getiriyorum ama arka kısımdan getiriyorum. Bakın pek belli olmuyor. Onu kesmeyi hiç sevmiyorum. Yani kesmektense bunu yapmak daha iyi olur. Bana göre daha mantıklı oluyor. Ve yine 5 tane zürafa yapıyoruz ve zürafadan sonra yine ara modelimizi yapıyoruz bu şekil. Ben böyle yeşilimi yapıp bitirip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, yeşilimi yaptım. Şimdi şöyle şu ortaya araya pembe ipimi aldım. Burada ipimi düğüm atıp sabitliyorum. Tekrar aynı yere bir tane pırpır yapıyorum şu araya. Bakın arkadaşlar, bu şekil bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum aynı boyda. Ve şu son yaptığım pırpırın tepesine ipimi alıyorum ve diğer pırpıra atıyorum düğümümü ve burada bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu şekil bir tane yuva yapıyorum. Yuvama tekrar geriye dönüyorum.
Daha önce söylediğim gibi arkadaşlar bunu tek katlı yapsak hiç güzel olmaz. Bunu her zaman size söylüyorum. Alttaki ipimiz tek katlı olmaması lazım. Böyle güzel durması için oyamızın yaptığımız şu yuvalar tek katlı olmaması lazım. 2 veya 3 katından oluşması lazım. Yani ipimizin yönüne bağlı en az 2 katlı olması lazım yani. Ve şöyle şimdi içine yuvamı yaptım. 3 katlı oldu yuvam, ipim. Ve şimdi buraya pırpırlar yapacağım. Şöyle pırpırlar yapacağım. Arkadaşlar bunları böyle aynı boyda 10 tane pırpır yapıyoruz. Ben pırpırlarımı tamamlayayım. Fazla videomu uzatmak istemiyorum. Ben şu 10 tane pırpırımı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 10 tane pırpırımı tamamladım ve şimdi son yaptığım pırpırın tepesine ipimi alıyorum. Ve tek tek tepelerine batıp içine şöyle zürafa yapıyorum. Pırpır zürafalarımı tamamladım ve şimdi geriye dönüyorum tekrar arkadaşlar. Yine zürafa yapa yapa şurada bunu eksiltmiyoruz. Bakın burada zürafa yapıyoruz yine ve tek tek Yine zürafalarımın üstün tepesine yine zürafa yapıp gidiyorum. Ben bunu tamamlayıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldim ve şimdi ipimi burada kesiyorum. Az bir şey bırakıyorum ki geldiğimizde onu orada kaybedeceğim. Şimdi şöyle şu zürafamızın içine beyaz ipimize geçiyoruz. Burada düğümümü atıyorum ve ipimi böyle sabitliyorum. İçine giriyorum, yine aynı zürafanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içine tekrar batıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içine iki tane pırpırımız oldu. Şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıp arada bir zürafa yaptım ve tekrar pırpır yapıyorum. Aynı bir yere tekrar batıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Yandaki zürafaya yine geçiyorum. Yine içinde bir tane, iki tane pırpır yapıyorum. Bunu bu şekil arkadaşlar bütün önce yaptığımız pembe zürafalarımızın içine ikişer ikişer pırpır yapıyoruz. Yandakine batıyoruz. Bu şekilde ben bunu tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın kamera arkasında beyazını yaptım, bitirdim ve şimdi sarı ipime geçtim. Şöyle şurada alta pırpırlar yapmıştık. Pırpırımızın şöyle bir teline alıyoruz, ortasına batırıyoruz yani iğnemizi ve ipimi sabitliyorum oraya ve hemen yandaki yine bu pırpırın içine aynı şekilde ipimi atıyorum. Orada küçük bir yuva yapıyorum.
Ve tekrar yuvama geri dönüyorum. Şöyle ve yuvamın içine pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 4 tane böyle pırpır yapıyorum. Ve burada ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle daha önce kamera arkasında bir tane daha yaptım bunun morunu ve modelimiz bu şekilde çok tatlı, çok güzel. Arkadaşlar bunun sadece el emeği 70-75 TL yapabiliriz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.